Selam olsun aşk ile yananlara, selam olsun bağrını yakanlara, selam olsun Hazreti Aba Bekir sıddık gibi ziyerlerini yakanlara. Öyleydi Hazreti Aba Bekir. Üç gün Hazreti Peygamber aş kalmış, taş bağlamış karnına. Sahabesi de öyle. Ama Sıddık'ın evinden ciğer kokusu geliyordu. Sıddık, Hazreti Ebu Bekir Sıddık, sadık adam, peygamber aşığı adam, Kur'an okuduğu zaman cinlerin dahi vefat ettiği adam. O öyleydi. Evinden ciğer kokuları geliyordu. Sahabe diyordu ki ya Resulallah Ya Resulallah diyordu Biz günlerdir açız Hazreti Abu Bekir Sıddık'ın evinden Ciğer kokusu geliyor Bize vermiyor Ya Resulallah diyordu Hazreti Peygamber sahabesini alıyordu Sıddık'ın kapısına geliyordu Kapıyı çalıyordu Kapıyı Sıddık açıyordu Diyordu ki Diyordu ki Ey Sıddık Biz günlerdir açız Sen evinde ciğer pişirmişsin Mekke sokaklarına yayılmış ciğer kokusu Niye vermezsin ki Sıddık ağlıyordu Ağlıyordu gözünden yaşlar geliyordu Ya Resulallah diyordu Evimde ciğer yok Yanan ciğerle Yandık mı? Yandık mı? Selam olsun yananlara. Selam olsun onun aşkıyla yüreğini yakanlara. Ağla anne ağla. Bakın Hazreti Adem 300 sene ağladı. Ama biz her gün şeyler yapıyoruz. Bir defa dahi ağlayamıyoruz. Ağla ağla. Vallahi cehenneme perdi olacak o gözyaşları. Cehennem yakmayacak o gözleri. Bizi kurtaracak olan... yüreğini dağla anne ağla ağlayamadığını ağla bunca günahlarımız varken neden feryat edemeyişimizi ağla onun aşkıyla yananlara selam olsun onun aşkıyla yanan Fatımalara selam olsun